Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen zil butonunu aktifleştirin ve hala abone olmadıysanız hemen abone olun. Üniversite Hastanesi personel alımı için iş ilanları yayınladı. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Hastanesi personel alımı yapıyor. K P S S B grubu puan sıralamasına göre yapılacak dört B kapsamında on iki sözleşmeli personel alımı yapılıyor arkadaşlar. Hemen pozisyonlara geçiyorum. Hemşire alımı lisans düzeyinde mezuniyet isteniyor. altı kişi alınıyor. iki bin yirmi iki K P S S P üç puan türünden, puan, puan türünden en az altmış puan alınması gerekiyor. Lisans düzeyinde hemşirelik eğitim veren fakülte veya yüksekokul mezunu olunması gerekiyor. Sağlık teknikeri alımı var. Ameliyathane hizmetleri için öğrenim düzeyi ön lisans, pozisyon bir kişi. K P S S iki bin yirmi iki P doksan üç puan türünden en az altmış puan isteniyor. Ameliyathane hizmetleri teknikerliği programını tamamlamış olması gerekiyor başvuru yapacak olan adaylarım. Sağlık teknikeri tıbbi sekreter alımı var. Ön lisans mezunu üç kişi alınıyor. iki bin yirmi iki K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış puan isteniyor yine. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programı mezunu olması gerekiyor başvuru yapacak adayların. Röntgen teknisyeni tıbbi görüntüleme teknikeri alınıyor. Yine ön lisans mezunu, pozisyon sayısı iki kişi. K P S S iki bin yirmi iki P doksan üç en az altmış puan isteniyor. Tıbbi görüntüleme teknikeri bölümünden mezun olması gerekiyor başvuru yapacak olan adayların. Arkadaşlar başvurular, e, üniversiteye şahsen yapılacak, üniversite rektörlüğüne şahsen yapılacak başvurular arkadaşlar. Başvuru için acele edin. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.